Yine Ekrem İmamoğlu, yine skandal, yine yolsuzluk. Geçtiğimiz hafta bir milyonluk hayali ihale ve hayali söyleşiyle gündeme gelen Ekrem İmamoğlu'nun rezaletine belediye şirketi İSPAK'taki yetmiş altı milyonluk ihale de eklendi. yetmiş altı milyonluk ihaleyi aynı gün, aynı tarihte ve aynı adreste kurulan üç şirkete pas etti. Şirketlerin Ekrem İmamoğlu'nun danışmanlığını yapan, belediye şirketlerinin tamamının koordinatörlüğünü üstlenen Ertan Yıldız'la bağının olmuş olması. İmamoğlu'nun eski ortağı, AK Parti'de siyaset yapan Beylikdüzü eski belde başkanı, Büyükçekmece meclis üyesi adayı Mehmet Türk'le ilişkisinin olmuş olması. Çünkü şirketlerden bir tanesi Mehmet Türk'ün oğlunun adına kurulurken diğer şirkette Mehmet Türk'le Ekrem İmamoğlu'nun ortaklaşa inşaat yaptığı Beykasrı adlı projede ayak işlerini yürüten şahsa ait olmuş olması. Yani üç şirketin bağı da tüm yolu da İmamoğlu'na, İmamoğlu'nun danışmanına, İmamoğlu'nun AK Partili eski ortağına dayanıyor. Bu kirli ilişkilerde arada kaynayan para ise altmış milyon T L'den fazla. İmamoğlu Ataköy Towers'ta kurulan şirketleri, ki bu şirketlerin adresleri aynı zamanda daha sonra İmamoğlu'nun danışmanı Ertan Yıldız'a ait Ersa İnşaatçılık adlı şirkete ait olmuş olacak. Bu firmaları daha önce kamuya hiç iş yapmadığı halde çağırıp milyonlarca liralık ihale verdi. Hem de şirketlerinin kurulduğundan sadece on dört gün sonra. İ B B şirketi İSPAK on dört günde kurulan bir şirketi nasıl buldu, hangi iş deneyimiyle üstün kıldı, bunları çağırdı, milyonlarca ihale verdi. Bu tamamen bir sır. AK Partili iş adamı ve eski siyasetçiyle iş tutan İmamoğlu'nun bu hamlesini görecek olan C H P'lilerin çıldıracağından zerre kadar şüphem yok. Ama C H P'lilerin şunun beynine çakmasını istiyorum ki İmamoğlu C H P'li falan değil. Rant neredeyse oraya ait. Çünkü aynı İmamoğlu AK Parti belediye başkanı iken Mehmet Türk'ün olduğu teşkilata o dönemin parasıyla dört bin lira yardım çeki vermiş. Şimdi de altmış milyonluk ihalede payını vererek diyetini ödemiş. Siz onun bir çift mavi göz ışığında diline bakmayınız. Onun gözü yeşil dolardan başka hiçbir şey görmez.